Geçenlerde şeyde okudum, bir yerde seyrederken gördüm. Diyorlar ki Burak Yılmaz sadece bir oyuncudan, bir futbolcudan çok daha başka anlamları olan biri futbol takımı için. Takımın kaptanı, bazen kulübün yöneticisi, bazen ben bunu Beşiktaş'ta gördüm, çok iyi biliyorum. Tesislerde hırsızlık vakası vardı.
<laughs> Abi sen magazin bölümüne girdin ya.
Hayır, bir şey isim söylemeyeceğim de tesislerde hırsızlık vakası oldu dediler.
O çok enteresan. Tabii tabii tabii. Çok sıkıntı, evet.
Bayağı mevzu yani bu, bayağı hırsızlık oluyor, bir şey oluyor.
Çok çok çok.
Sonra bir gün Burak Yılmaz beni aradı, hırsızı yakalamış.
<laughs> Abi ben ya kesinlikle kesinlikle zaten
<laughs> Vida ile beraber. Yani olayı anlatma. Ben olayı şey yapmak için söylemiyorum ama ya bir futbolcunun bununla hani meşgul olması, ya tesis sorumlusu olması lazım ya hoca olması lazım.
şimdi bak abi Candaş abi şöyle, ben yabancı yerli konusunda çok netim biliyorsun. Ben vatanseverim, milliyetçi bir adamım. Türk kardeşlerimi seviyorum. Irkçı değilim asla. Bunu böyle konuşurken asla ırkçı bir adam değilim ama istiyorum ki Türk kardeşlerimiz daha fazla oynasın, daha fazla gündem olsun, daha başarılı olsunlar, Avrupa'ya gitsinler, en güzel yerlerde olsun. Ben bunları istiyorum ki o yüzden 14 yabancıya karşı her zaman net söylemlerim olmuştur. O yüzden de çok eleştirilmişimdir sevgili duayen abilerimiz tarafından. Ama şunu söylüyorum, benim Beşiktaş'tayken olayı söylüyorum. Hani bu hırsızlık falan filan bunlar aslında birazcık magazin tarafı ama şimdi Türk futbolcusu hiçbir zaman zamanında parasını almaz. Bir kere bu net. Çünkü neden? Çocuk federasyona veremez, verse kadro dışı kalır, gönderilemez. Ama yabancıların yaptığı UEFA kontratında her şekilde parasını alır, evini verirsin, arabasını verirsin. Ha, ben nasıl Fransa'ya gittim bana da bunlar olduysa burada tercümanını verirsin, çocuğunu okula gönderirsin, her şeyinden sen sorumlusundur. Çocuk sıkıntılı bir süreç olduğu zaman idmana çıkmazlar, uzun deplasmana gelmezler, kötü deplasmana, soğuk yerlere gelmezler, morali bozuksa idmana çıkmaz, oynamayacağını hissedince bırakır vesaire vesaire. Kaptanken de ayrı bir sorumluluğum var. Yani Beşiktaş'tayken çok şeyle uğraştım, çok fedakarlık yaptım. Aa diyeceksin Burak şimdi olsa yapar mısın? Yine yaparım.
Eminim.
Hiç problem değil. Yine yaparım. Çok mutluydum. Beşiktaş'taki ben staff'ı, kulüp çalışanlarını çok çok ayrı severim. Yani onlarla ben oturur 3 saat sohbet ederiz biz.
Bilmez miyim? Çok iyi biliyorum.
Öyle şeyimiz vardı. O yüzden ben hiçbir zaman sorumluluktan kaçmam. Yabancı arkadaşlarıma moralleri bozukken ya da maaşları yatmamışken, affedersin özür dilerim, yaptığımız şirinliğin, yalakalığın tabiri caizse haddi hesabı yok onları idmana çıkarmak için ki Sergen Yalçın'a da bunu sorabilirsin.
Aran çok çok iyidir biliyorum. Ona da sorabilirsin yani. O yüzden ben
Öyle değil mi? Yani ücretini almadığı için antrenmana çıkmayan yabancı oyuncuyu ben senin ve bizim çocukların antrenmana çıkardıklarını rica ile biliyorum.
tabii ya benim tabii ki benim üzüntüm bu Beşiktaş olarak değil.
Tabii tabii.
Yani Beşiktaş olarak Galatasaray'da da bizim arkadaşlarımız var. Fenerbahçe'de de var ya da Trabzon'da da var. Yani bu yabancı hayranlığımız, yabancı oyunculara verdiğimiz değer, önem. Yani bunları ben biraz da Türk kardeşlerimize, Türk çocuklarımıza vermeyi de istiyorum. Eski yabancı kuralına baktığımız zaman Candaş abi şöyle bir durum var. Ya şöyle gideyim sana. Biz eskiden takımımızda oynayamayan genç oyuncuları işte şimdiki PTT 1. Ligi'ne verirdin ki orada oynasın diye. Onu da boş ver Candaş abi. Orada bile yabancılar var. Süper amatör bal liginde git oraya bütün siyahi oyuncular hepsi orada oynuyor.
Eyvallah.
Süper amatör bal liginde. Ya ben buna kesinlikle karşıydım yani. O yüzden net konuşuyordum. Ben istiyorum ki herkes aynı şekilde olsun. Her yabancı da buraya gelmesin. Şimdi her hızlı koşan yabancıyı da alıp getirmeyelim buraya. Şimdi siyahi oyuncu diyeceğim. Yanlış anlaşılmasın. Irkçılık yapmak yani öyle bir şeyim yok ama her hızlı 14 yabancı serbest. Kardeşim bir tane takım çıkıyor. Turuncu bir de formaları. Fil dişi sahili gibi maça çıkıyorlar. Hepsi yabancı. Keza Galatasaray'ın da bir dönemi olmuştu öyle. Bir full yabancı oynamışlardı. Ben sadece bunları üzülmüştüm. Hiçbir Türk arkadaş. Bir de İstiklal Marşı söylüyoruz. Yani.
Ama orada şu da yok mu ya? Yani yabancı işte sınırlanmasının bir diğer taraftan Türkiye'de yani yerli oyuncular için de bir iyilik olmadığını söyleyenler de var. Diğer taraftan işte İngiltere'de Premier Lig örneğini veriyor. Yani en azından Türkiye'ye getirilecek yabancının bir standartı olsun deniliyor.
Abi ben Drogba ile oynadım. Sneijder'le oynadım. İşte Atiba ile oynadım. Ne bileyim Jaja ile oynadım. Yattara ile oynadım. Yani söyleyeceğim Alex ile oynadım. Abi bizim kardeşlerimize, genç oyuncularımıza, bizim kardeşlerimizi geliştirecek, eğitecek, bir şeyler öğretecek bir bakışıyla, bir konuşmasıyla, bir tenkidiyle, kızmasıyla, hareketleriyle, davranışlarıyla bizim böyle oyunculara ihtiyacımız var. Eğer 14 yabancı yapacaksan da mutlaka bunun şeyi olmalı. Yani nasıl bir standartı olmalı.
Standartı olmalı. Kriterler getirmesi.
Mutlaka kriterleri olmalı. Yani ya da oynayamayan genç oyuncularımızın oynayabileceği bir platform olmalı. Yani bunların olması lazım diyorum. Yoksa oyuncu çıkmıyor. Baba oyuncu nasıl çıksın bu şekilde yani?